Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin seksen beşinci bölüm çekimleri hızla devam ediyor. Bugün gelen set görüntüleri ise herkesin e, kalbinden oldu diyebiliriz. Çünkü Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in setten gelen samimi görüntüleri çok sevildi. Anlaşılan sahilde Ferit Korhan Seyran'a evlenme teklifi ediyor. Ee, bunun için de sahne kapatılmış ve hiçbir şey gözükmüyordu. Tabii ki herkes fragmanı da dört gözle bekliyor. Fragman ise bugün gelecek arkadaşlar. seksen beşinci bölümün ilk fragmanı gelir gelmez ben de hemen sizler için yayınlayacağım. Tabii bundan sonra herkes dizide neler olacağını dört gözle bekliyor. Seyran ve Ferit yeniden evlenecekler mi? Bugünkü sahil çekimleri çok güzel ve samimiydi. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir samimi şekilde kamera arkasında da görüntü verdiler. İşte bu görüntüleri de videomuza ekledik. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Eğer bu tarz Yalı Çapkını videolarını beğeniyorsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.